Merhaba, bu videoda Ankara'nın bir buçuk şeritli yollarını inceleyeceğiz. Şerit, taşıt yolu üzerinde sürücünün izlemesi gereken çizgidir. Yolun en önemli kavramlarından biridir. Şerit uygun geometride olmazsa, çizgiler ve levhalarla varlığı belirtilmezse sürücüler şeridi izleyemezler. At arabalarının dünyasında geliş gidiş yönleri olsa da şerit yoktu çünkü çarpmayacak kadar yavaşlardı. Yaya kaldırımı da yoktu çünkü herkes aynı alanı paylaşıyordu. Bu durum bin dokuz yüz otuzlarda arabalar hızlanana ve sayıları artana kadar sürdü. Bu şeritsiz yol paradigmasıdır. Şerit çizgileri çizilmeye başlandığında şeritli yol paradigmasına geçildi. Bugün kimi ülkede hala şehir içinde şerit yoktur. Şerit olmadığında sürücüler kendilerini buna göre ayarlarlar. Şeritlerin olmadığı bir şehirde mahkemelerde kendilerini buna göre ayarlarlar ve davaları buna göre çözerler. Şerit çizgilerinin olduğu bir şehirde taşıt kullanmaya alışkın sürücüler bu duruma uyum sağlayamazlar. Yani şerit düzenine geçildikten sonra artık yolların bir kısmını kaosa terk etme seçeneği yoktur. Şerit ya vardır ya yoktur. İkisinin arası olmaz. Yolun bir bölümü şeritli, bir bölümü şeritsiz olmaz. Çünkü şeritsiz ortamın kuralları ile şeritli ortamın kuralları farklıdır. Ankara'da bir buçuk şerit genişliğinde olan ve geniş olmakla birlikte şerit çizgileri çizilmemiş olan yollar, şerit çizgileri düzgün olan yollarla iç içe yapışık duruyor. Bu ciddi bir sorun yaratıyor. Sürücünün bu bölümlerde nasıl davranması gerektiği belirsiz. Bu gördüğünüz bağlantı yolları bir buçuk şerit genişliğinde. Buralarda hızlı gitmek isteyen sürücüler sizden yol isterler ama buralar sağa yanaşıp yol vermeye yetecek kadar geniş değildir. Mesela İstanbul yolundaki yan yollar örnek verilebilir. Buralarda yapacağınız en doğru hareket yolu ortalamak ve arkadakinin geçmesine izin vermemektir. Yol vermek ister ve sığamadığınız için çarpışırsanız ikiniz de kusurlu sayılabilirsiniz. Koru sitesi kavşağında bir bağlantı yolu. İki şerit olarak başladı, çizgiler kayboldu çünkü iki şerit genişliğinde değil, sonra çizgiler yeniden belirdi. Mamak'tan bir başka bir buçuk şerit örneği. Şimdi genişledi ve şerit çizgilerini görmeye başladık. Samsun yolunun bağlantı yolu. Dikkat edin, geçmek istiyor, geçemiyor. Zikzaklı gidiyorlar. Mesnevi sokakta yol ortasında sarı çizgi var ama şerit çizgileri yok. Giriş yönüne yedi metre olarak giriyoruz. Yani iki şerit genişliğinde. Bu noktada beş metrenin altına iniyor. Sonra yeniden genişliyor. Kavşağı geçtikten sonra şerit çizgisi beliriyor ama park eden arabalar nedeniyle yine bir buçuk şerit genişlikte kalıyoruz. Belediye buraya arabaların park edildiğini biliyor. Buraya iki şerit yapması yanlıştır. Bakın başka bir geçişimde zikzaklı gittiğimizi görüyorsunuz. Dar olduğu için yan yana gelemiyoruz. İnternetten bulduğum bu yabancı görüntüde bağlantı yolları yine bir buçuk şerit genişliğinde. Bakın zikzaklı gidiyorlar, kararsızlık çekiyorlar. Bu kişi kararsızlığını yenip kendi şeridini açıyor. Düzenlenmiş bir kavşakta bu olmamalıydı. Bir buçuk şerit genişliğindeki düz yol bölümlerinden daha kötüsü katlı kavşakların bağlantı yollarıdır. Buralar zaman zaman üç şerit genişliğine kadar çıkar ama çoğunlukla şerit çizgisi yoktur. Çünkü gördüğünüz gibi bağlantı yolunun başlangıcı bir veya bir buçuk şerit genişliğinde, ortası üç şerit genişliğinde, sonu yine bir şerit genişliğinde olabilir. Eskişehir yolu Malazgirt kavşağı. Bakın bir şerit olarak girdik, dönmeye başlar başlamaz üç şerit genişliğine çıktı.
Ümitköy Kavşağı. Bir buçuk şerit olarak girdik, iki şerit genişliğe çıktı ama çizgi yok. Sonraki bağlantı yolunda da aynı durum var. Bakın tam katılacakken nasıl tek şerit genişliğine daralıveriyor. Sonraki bağlantı yolu. Bu kez şerit çizgileri var, iyice acayipleşti. Katılırken şeritlerin biri kaybolacak ama sürücü uyarılmıyor. Hiçbir tabela yok. Buraya bu tabelanın konması ve tercihen yol çizgileriyle katılımın gösterilmesi gerekiyordu. Böyle bir yerde sıkışıp kaza yaparsanız belediyeden davacı olabilirsiniz. Bir sonraki bağlantı yolu. Yine tam katılırken tek şerit genişliğine düşüyor. Çevre yolu kavşaklarında da aynı durum var. Ne bir ne iki şerit. Eskişehir yolu Hacettepe kavşağı. Laf olsun diye şerit çizgisi çizilmiş. Şimdi öndeki siyah arabaya dikkat edin. Bakın durmak zorunda kaldı. Neden? Çünkü katılmak istediği ana yol bir buçuk şerit genişliğinde. Köprülü kavşak akışın kesilmediği kavşak demektir. Duracak olduktan sonra köprülü kavşağın ne anlamı var? Bakın aynı yolun geliş tarafı üç şerit. Sonunda katılabildi ve bakın yine zikzaklı gidiyoruz. İki şerit gibi ama değil gibi. Şehir Hastanesi Doğu Kavşağı. Bağlantı yolu girişte en az iki şerit genişliğinde ama çizgi yok. Nedenini biraz ilerleyince anlıyoruz. Çünkü önce bir buçuk sonra bir şerit genişliğe inecek ve sürücü yine uyarılmayacak. İlerliyoruz ve en kötü örneklerden birine geliyoruz. Bakın tam burada kaplama genişliği beş metreye kadar düşüyor. Bir şerit en az üç metredir. Buraya iki şerit sığmaz ama iki şerit çizilmiş. Bakın soldan gelen otobüs sığmadığı için burada önüme kırıyor. Tam burada gördüğünüz lastik izleri burada sıkışıp kaza yapan sürücülerin varlığını haber veriyor. Dönmeye başlar başlamaz yol üç şerit genişliğe çıkıyor. Laf olsun diye bir çizgi çekilmiş ama hiçbir anlamı yok. Bakın beş metre olarak başlıyor. on metreye çıkıyor. Katılırken yine daralıyor. Ama yeterince daralmadığı için sürücüler kendi kendilerini ikinci şeridi yapıyorlar. Ana yola bu şekilde katılamazsınız. Hatta bağlantı yolunun genişliğine aldanarak önünüzdeki aracı geçmeniz de yanlış olur. Sağda bağlantı yolundan fırlayan beyaz arabanın yaptığı hatayı yapmayın. Soldaki siyah arabaya dikkat edin. Bana çarpı yazacak. Zaten direksiyonu da yanlış tutuyor. Minibüse dikkat edin. Aklınca üç şerit yaptı ama ben yol vermeyince sıkışıyor. Özellikle deneyimsiz sürücüler, siz benim yaptığım gibi sizi sollamaya çalışanı sıkıştırmayın. Bu yollarda yapacağınız en doğru hareket iç tarafa yakın kalmaktır. Sakın önünüzdeki taşıtı sollamaya çalışmayın çünkü geçme hareketini bitiremeden kaplama daralabilir ve sıkışabilirsiniz. Çok geniş bağlantı yollarında sizi geçmeye çalışan düşüncesiz sürücüleri kollayın ve geçmelerine izin verin. Kıvrılan bir bağlantı yolunda iç tarafınızda kaçış için biraz boşluk bırakın. Ama bu boşluk arkadakinin geçeceği kadar geniş olmamalı. Ana yola iki şerit olarak bağlanma saçmalığının en kötü olduğu yerlerden biri Öğretmenler Caddesi'nin Malazgirt'e çıktığı yer. Ana yola çıkarken kesinlikle içte kalmalısınız. Bunların yaptığını yapmamalısınız.
Bakın kaza yapmış. Burada çok sık kaza olur. Eğer solunuzdaki sersem sürücüyü kollamaz veya o sersem siz olursanız yapacağınız kazanın şablonu budur. Bu incelememiz burada bitiyor. Ankara'daki yol kusurlarının bazısını bir haritaya işaretliyorum. İsteyenler adresi ekranda veya video açıklamasında görünen bu haritayı açıp görebilirler.